Legends'a hoş geldiniz.
Herkese selam. Yeni bir ee, Moskova maçıyla karşınızdayım.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
<clears throat> Bakalım neler yapacağız aga.
Minyonlar doldu.
Göreceğiz. İzleyeceğiz. Setlerimizde neler var? Yani hmm. Neyse şöyle gidelim, bakarız duruma göre. Karşımızda Nathan var. Aksilik.
Kaderin mızrağından kaçamazsın.
Bu niye benimle oynuyor lan?
Gözyaşları zayıflığın en aciz göstergesidir.
Gel bari benimle oynuyorum. Beni biraz kastır.
İhaneti tatmadan hayatı öğrenemeyiz.
Aşağıyı gördüm ama.
Karanlık kaçınılmazdır.
Oo, sen sen ne yapıyorsun yani? Sen öldün yani şu an.
Gölgelerin içinde yaşıyorum.
Sen seni bitireceğim ben. Seni mahvedeceğim. Delik deşik edeceğim seni.
O pis ellerde kalmayacak. Benim tek yoldaşım.
İkimiz de deler ha. No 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 no. No no. Sıkıntılı. Buraya bir ha ha ha. Güzel oldu, güzel. Ama benim bir base atmam lazım agalar. Ver fırtına, ver aga fırtına. Ver.
İntikam. Mızrağından kaçamazsın.
Of. Bir salise ya. Bir salise ya.
Çölün gerçek efendisi geri dön.
Bak sen kaşınıyorsun ha.
Takım arkadaşın katledildi.
Sen kaşınıyorsun ha.
Kan kardeşlerim, kanın
İki attı. Takım arkadaşın katledildi.
Yaklaştırmıyor kendini.
İhanetin sebebi.
İlhamım yok, ilhamım yok. Beni sal, beni sal. Beni sal. O adam keser mi ben oraya gidersem?
Mızrağımdan kaçabilir misin?
Keser ya. Biz beyza atalım aga en iyisi. <clears throat>
Sessizliğin olduğu yerde kaçınılmazdır.
Sen bitiksin Nathan. Deleceğim seni, deleceğim. Ne durumdayız? Hmm, farmda çok geriyiz abi. Kim itti lan o minyonu?
Takım arkadaşın katledildi. Harika oyun. Düşman katledildi.
Aha, çekti adam vallahi içine.
Düşman seri katile bağladı.
Ne yapıyorsun da sen?
Düşman ikide iki attı.
Bak. Delerim ha.
Mızrağımdan kaçamazsın.
Cana bak cana. Yaklaştırmıyor ki adamlar beni. Bak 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 orada orada. Orada. Buraya gel gel aga buraya gel.
Gölgelerin içinde yaşıyorum.
Düşman katledildi.
Of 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 of. Beni son anda kurtardı be. Vallahi billahi ha. Güzel oldu ama. Neşem yerinde ya. Bizim Laxus da gelmiş güzel.
Saldır! Düşman kaplumbağayı katletti. Saldır! Bir düşmanı katlettin.
Deleceğim dedim. Lan bir görüş ver de. Kuleyi açayım. Oo aşağıdalar. Tamam tamam tamam. Güzel.
Bir kuleyi yıktın. Takım arkadaşın katledildi.
Ya da şuna vuracağım direkt ya. Gel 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 gel. Boş ver tamam gel daha gitme oraya.
Lan?
Kuleniz yıkıldı.
Korkuyorum şu an ama ilhamım var. Önüme çıkanı delerim. Gel gel gel.
Hayatı öğrenemeyiz.
Lan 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 lan.
Kan kardeşlerim, kanınızı yerde bırakmayacağım.
Canları ben alayım. Canları ben alayım.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya agalar agalar agalar. Maç gitmesin agalar.
Kuleniz yıkıldı.
<clears throat> Burada pusuyor. Ya bak sen çok kaşınmaya başladın.
Saldırı altında.
İadeti nefes olmaz.
Düşman kendini aştı.
Seni falan deleceğim. Bir de ilham kullandım. Kullanmasaydım güzeldi. <clears throat> O da mı ilham çıkmış?
Düşman katledildi.
Yo, saf çıkmış.
İki. Düşman ezip geçiyor.
Hadi.
Buraya kadar. Kuleniz saldırı altında.
Halkının kanı o pise.
Ne yapıyorsun da sen? <laughs> Ne yapıyorsun yani? <laughs> Sen ne yapıyorsun dostum?
Saldır.
Ne yapıyorsun dostum? Şöyle güzel gidiyoruz. Kuleyi vermeseydik güzeldi de. Kuleyi verdik ya, benim içime dert oldu.
Nefret benim tek yoldaşım oldu. Mızrağımdan kaçamazsın. Mızrağımdan kaçabilir misin?
Olmadı be.
Takımın kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın
Bak gelirsen keserim. Git. Beni zor durumda bırakma.
Karanlık kaçınılmazdır.
Ver fantomu. Ver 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 ver.
Büyüklüğün en acil göstergesidir.
Kötü oldu.
kana susamış.
Ama bu daha da kötü oldu yani.
Takım arkadaşın katledildi.
Ne, chatte bir şeyler mi dönüyor? Ben hiç fark etmiyorum ya. Hmm, hmm. Oynasana badank diyor.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Kuşun bunun acısını çıkartır. Ah dostum, sen niye dışarı doğru çekiyorsun adamı?
Mızrağımdan kaçamazsın.
Ben yukarı gidip farmımı itmek istiyorum abi. İlhamım yok ama. <clears throat>
Düşman katledildi. Takım arkadaşın Katledildi. Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Abi. Çok kötü bu adam ha.
İhaneti tatmadan
Şuradan bir tur daha giderim.
Takım arkadaşın
Ver fantomu da çıktık. Ver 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 ver. Hasım pençesini ver abi, ver abi.
Kuleniz saldırı altında.
Bunlar üç bire girmiş.
halkımın kanı o pis ellerde kalmayacak.
Ana büyük bir hata yaptık orada. Allah'tan kimse yoktu yani. E tutacaksın mı adamı?
Kuleniz yıkıldı.
Tamam çık daha. Çık çık, korkuyorum yani biri gelecek diye, bak giremiyorum.
Yolumu çoktan kestin. İntikam.
Kuleniz saldırı altında. Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Allah Allah, duvarına senin ya. Duvarına senin ya.
Kuleniz yıkıldı.
Senin duvarına ya.
Katledildi.
İlham bastım, adamları tarayacağım, duvarına kaldık adamın be. İyi mi?
Üst kuleniz saldırı altında. Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı.
Yemin bir yerden çıkar mı?
Savaş büyüsü beklemedi.
Abi tekte gitmek istemiyorum, korkuyorum yani. Tamam gel gel yine aşağıda gel gel.
Savaş büyüsü beklemedi.
Geri dön.
Nathan gelmezse sıkıntı yok. Güzel.
Takımın lordu katletti. Düşman katledildi.
O benim hakkımdı. O benim hakkımdı.
Nefret yoldaşım oldu.
Onu ben alayım mı?
Düşman katledildi. Seri
<laughs> Bak Nathan fena kasmış ha. Dikkat. Bitiririz bitiririz.
Gölgelerin içinde
Ver abi mutsuzluğumu. Ya da şey mi çıksam ya? Ver doğa rüzgarı ver. Nathan girer tarar falan.
Bir kuleyi yıktın. Saldır! Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Lan adamın şeyini atladık be.
kanınızı yerde bırakmayacağım.
Gel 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 yukarı gidelim gel.
Geri çekil. Kana susamış.
Oğlum lan ilham bastım keseceğim diye ya. İlham bastım keseceğim diye ya.
İhanetin sebebi olmaz. Bedeli olur.
Öldüm. Ölmemişim. <clears throat> Burayı da ben alayım mı?
Sessizliğin olduğu yerde karanlık kaçınılmazdır.
Ah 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 ah. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Orada adamları tarıyorum yani. <clears throat> Nasıl olacak bilmiyorum. Tik çok zamansız ve yersiz çekiyor ya milleti. Kule altı girmek nedir dostum? Alacağımız maçı da verirsek ne küfür ederim ama. İyi, Nathan'la aynıyız ya. Nathan çok öne geçmemiş. Puh be. Gitti adam. Orada ben olacaktım ki bir tarayacaktım ki.
Kaçabilir misin? Mızrağımdan kaçamazsın.
Bak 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 burada burada. Ultisi var mı ki? Ultisi varsa keser ama.
Düşman katledildi.
Tamam, duamızı da aldık. Gireceğim oraya. Oraya gireceğim.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman seri katile bir düşmanı katletti. Düşman katledildi.
Güzel. Lorda, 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 lord.
Rakip katledildi.
Bitirir miyiz diyorsun ya? Tamam hadi. Yok abi ya, ben güvenemiyorum. Gene lorda girmek istiyorum. Doğa muam yok. Harita, harit var.
Halkımın kanı o pis ellerde kalmayacak.
Bitmezmiş de zaten.
Takımın bir kule yıktı.
İtelim abi.
Takımın lordu
İt abi, it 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 it. Tek gidersen beni bulurlar mı? Keserler mi ki acaba? Güzel vuruyoruz şu anda.
İçinde yaşıyorum.
Haydi. Haydi.
Tatmadan hayatı
Geri çekil.
Canımı fullledim ki. Nerede o? Gitti mi? Kaçtı.
Yolumu çoktan
Aslında kaçmak yerine dönüp vursaydım orada.
Mızrağımdan kaçamazsın. Kan kardeşlerim, kanınızı yerde bırakmayacağım.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Gel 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 gir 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 bitireceğiz gir.
Harika oldu.
İkide iki. Takımın düşman katledildi.
Kuleye vuruyorum abi, direkt kuleye.
Katledildi.
Bu kadar ya. Bu kadar ya. Ay, keyif aldım ya. Cidden keyif aldım. Çok pasif oynadım ama ya. Pasif oynadım ama keyif aldım. dört yüz altmış beş puandayız. Güzel, Mistik bire kadar kasmıştık ama e, video atmadığım dönemlerde zafer oynayacaktık ki geri düştük. Solo girdik. Sıkıntı oldu. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Discord sunucumuza mutlaka bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.